Vereceğim.
Vereceğim vallahi
Ve teknik komite, merkez hakem ve tüm hakemlerimize ve burada ev sahipliği yapan
Ben bu tarafa böyle vuramıyorum. L dördüm çapraz kırık benim. Bu tarafa vurup böyle darbe yapamıyorum.
Yavaşça şey yap.
Adem
Sana vereceğim.
Yavaş yavaş böyle yatabiliyorum.
Karataş kardeşimize teşekkür
Yapayım mı yere?
Ne?
ediyoruz.
Başla.
Hoşça kalın. Diyorum.
Tamam tamam.
<laughs> O kendi gitmiyor artık. <laughs> Kendi gitmiyor.
Vereceğim dedim, ne yapayım? Ama veremedim, bıraktı. Yavaş başla. Ah.
Çok iyi.
O da adam.
Ben hareket edeyim abi bir de.
Kolum acıyor benim ya.
Ha.
Vallahi acıttım ya. Yap hadi.
Yok abi yok. <laughs> Eyvallah.
Sağdan sağdan. Ana o nasıl bir abi?
Ömer abi bu adam olsun alır ha ona göre.
Tehlikeli yani. Çok yavaş ama.
Tamam tamam.
Sana göre bir şey yapayım. Ben basış atayım ya. Niye hiç basış atmıyorum ben? Yavaşça hareket edeyim.